Herkese merhaba, ben Sema. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle söz verdiğim gibi hastane çantası videosu çekeceğim. Daha doğrusu hastane çantamızı daha öncesinde hazırladık ama birkaç telaşeli şeyler yaşadığımız için bir türlü video çekme kısmına gelemedim. Hatta çantamız arabaya gitti, sonra geri geldi, hastaneye gitti, geri geldi. O yüzden birazcık video kısmı geç oldu. Normal doğum düşündüğüm için her an her şey olabilir gözüyle baktığım için daha öncesinden hazırlamıştım zaten çantamı. Şimdi çantanın içindekilere geçmeden önce şunu belirteyim. Bunları ben hazırladım ama bunlardan hangileri daha çok kullandım ya da hangilerine gerçekten ihtiyaç var. Bununla ilgili de tekrardan size bir video çekeceğim. Yine eğer nasip olursa normal doğum yapmayı başarabilirsem <laughs> bununla ilgili de bir video çekmeyi düşünüyorum. Bu çektiğim videoları da daha çok işte anne adayları ve anneler izleyip bilgilensin diye açıkçası, yani kimseye tavsiye vermiyorum ama en azından ben bunları yaşadım. Sizin başınıza da gelebilir, gelirse panik olmayın diye çekmeyi düşünüyorum. Çünkü gerçekten bunları ilk kez yaşayıp hiçbir tecrübesi olmayan birçok insan var. Neyse, çok konuştum. Şimdi hastane çantama geleyim. Hastane çantası yapmadan önce bir liste hazırlamıştım. Bu listeyi de yine videonun sonuna koyarım. Aynı zamanda Instagram sayfamdan da paylaşacağım. Instagram sayfamda Semliday. Oradan da takip edebilirsiniz. Önce hastane çantasında anne için neler gerekli ya da ben ne aldım, benim için ne gerekli, ne koydum onlardan bahsedeyim. Bizim evimiz hastaneye çok yakın değil. Nereden baksanız 25 dakika. O yüzden birkaç malzemeyi birazcık fazla tuttum. Eğer sizin de hastaneye eviniz biraz uzaksa bazı parçalardan zaten arabayla gideceksiniz. Bol miktarda alabilirsiniz. Şu şekilde hurçlardan almıştım ben. Yeni doğan alışverişimde de zaten göstermiştim. Bu hurçlar gerçekten çok kullanışlı ve güzel oldu. Üst kısmı şöyle fileli olduğu için görebiliyorsunuz. Ama ben yine de içine ne koyduysam sonuçta yanımızda gelecek kişi bilemez diye şu şekilde de kağıtlara yazdım. Yani bu hurcun içinde neler var direkt kağıda bakıp bulunsun diye yazdım. Bizimki kış bebeği olacağı için, yani ben aralığın ilk haftası ya da Kasım'ın sonunda doğum yapacağım için bir de bu doğumdan sonra annelerin birazcık kan değeri düştüğü için üşüme olayı fazla oluyormuş. O yüzden bir tane kışlık bir pijama aldım. Alt üst polarlı. Bir tane hastane çekimi için isim yazdırdığım bir adet pijama aldım. Bir de normal bir pijama aldım. Yani 3 tane pijama koydum hurcun içine. Onun dışında eğer terleme olayı falan olursa diye de 2 tane tişört koydum. 2 tane normal atlet koydum. 2 tane emzirme atleti koydum. 2 tane emzirme sütyeni koydum. 4 adet alt çamaşır koydum. Bir de ayaklar çok üşüyormuş, bu özellikle kışın doğum yapanlar için söylüyorum. Bir 4 tane de şu şekilde çorap koydum. Bunların hepsini yıkayıp ütüleyip koyduğum için bir daha tekrardan açmamak için size bu şekilde söyleyeyim. Dediğim gibi siz de bunların hepsini güzelce ütüleyip yıkayın. Tekrar edeyim ne koydum? 3 tane anne için pijama koydum. Bunlardan bir tanesini çekimde kullanacağım. Bir tanesi normal kalınlıkta, bir diğeri ise polar, yani kalın bir pijama tercih ettim. Onun dışında 4 tane atlet koydum. Bu atletlerin 2 tanesi normal, 2 tanesi emzirme atleti, 2 adet emzirme sütyeni, alt çamaşır 4 tane, 4-5 tane de normal çorap koydum. Dediğim gibi bu şekilde yazıp hurçlara yerleştirdim.
Daha sonra anne malzemelerinden gidecek olursak bir adet şöyle hastanede rahat giyinebilmeniz için terlik koyabilirsiniz. Terlik tercih edebilirsiniz. Ben çok süslü, pofuduklu, işte tüylü bir terlik tercih etmedim. Çünkü hastane ortamı zaten çok steril gelmiyor bana. Yani o tüylü terliklerle yerlere basmayı uygun görmediğim için alt zemini şöyle silinebilir terlik tercih ettim. Bunu da kesinlikle tavsiye ederim. Çok kullanışlı bir terlik. Neden diye soracak olursanız şuradaki parçası çıkıyor. Direkt makineye atıp yıkayabiliyorsunuz. Ben bunu nereden almıştım? Markası Gezer. Sanırım Gratis'ten almıştım. Şöyle de bir terlik tercih ettik. Daha sonra anne için alınan malzemelerden gidersek. Şurada vardı. Evet. Yine şu şekilde hurca koyup üzerine bir kağıda yazma gereği duydum dediğim gibi ben. Evet, burada ne varmış? Şöyle bir adet emzirme örtüsü aldım. Ne olur ne olmaz diye. Daha sonra bu Depend'in biliyorsunuz ki şeyleri var. Neydi bu? Depend'in kilotları var. Kilot bez diye geçiyor. Birçok anne adayı bilir bunu. Bunlardan koydum. Depend. Onun dışında ben şöyle bir ne olur ne olmaz diye, belki ihtiyaç olur diye süt saklama poşeti koydum. Bir adet el yüz havlusu, bir adet de saç havlusu koydum. Bir tane ıslak mendil, bir tane de bu antibakteriyel el temizleme jelinden koydum. Bu direkt yıkama gerektirmeyen. Onun dışında zaten hastanede de bol miktarda işte dezenfektan var. Ama ben yine de yanıma yine de ne olur ne olmaz diye alacağım. Bu hurcumuzun içinde de yine anne için dediğim gibi şuradan tekrardan sayacak olursak süt saklama torbası, Depend, emzirme önlüğü, ıslak mendil, havlu ve el için yıkanma gerektirmeyen dezenfektandan koydum. Bunu da şöyle alalım. Şuradaki ürünümüzü göstereyim. Bu da yine anne için. Bunun içinde ise yine birçok annenin tavsiye ettiği göğüs pedinden koydum. Bir yaklaşık 4 tane koydum. Onun dışında bir de ben göğüs kalkanı almıştım Philips Avent'in. Onlardan da koydum şöyle. Bunları bu arada kaynattım, sonra steril ettim. Ondan sonra koydum. Siz de o şekilde yapmanızı öneririm. Yine buraya da bunları yerleştirdim. Bu arada bu hurçların küçük olanları. Bu hurçlardan çok memnun kaldım. Kesinlikle alın. Zaten çok da uygun bir şey. Şimdi anne malzemelerinden gidecek olursak bunlar bebek için. Şuradaki hurcumuzu alalım. Ne olur ne olmaz diye şöyle bir poşete havlu koydum. Kağıt havlu. Burada ne varmış? Evet, bunlar bebek için. Şimdi anne için dediğim gibi saydıklarım, bir de saydıklarımın dışında şu şekilde bir adet, <clears throat> bundan da bahsedeyim hemen size. Meryem Ana otu aldım. Bunu belki duymuşsunuzdur. Ben de duydum ama inşallah kullanmak nasip olur ve gerçekten işe yarar. Birazcık inanmayla da alakalıymış. Artık bu işe yararsa bununla ilgili de bir video hazırlarım size. Şöyle içine koymak için bir kap aldım.
Ondan sonra bunun nasıl kullanıldığını size şöyle kısaca bir özetleyeyim. Meryem Ana otunu sancınız başladığı zaman bir kaba suyun içerisine koyuyormuşsunuz. Bu ot açıldıkça sizin de açılmanız gerçekleşiyormuş. Yani ot açıldıkça suyun içerisinde sizin açılmanız da gerçekleşiyormuş. Daha sonra doğum bittikten sonra da bunu sudan çıkardığınız zaman bu ot kendi kendine toplanıyormuş. Toplanınca da sizin iyileşmeniz, ayaklanmanız o kadar hızlı oluyormuş. Bir de bunun duası var. O duayı da okuyup üfleyin diyorlar ama artık anneme devrettim o kısmı. Büyük bir ihtimal eğer unutmazsak o telaşeden bunu yapacağız. Eğer işe yararsa da dediğim gibi söylerim size. Kimisi bunun okunan suyundan içiyor ama ben büyük bir ihtimal içmeyeceğim. Bu şekilde. Bu arada bu otu araştırırken şöyle bir şey daha okumuştum. Sadece doğuma girerken değil, çocuk sahibi olmak isteyenler de böyle bir ottan yararlanıyormuş. Tabii ki birebir %100 işe yarar mı bilmiyorum ama yani aklınızda bulunsun, araştırırken öyle denk gelmiştim. Sizinle de paylaşayım dedim. Şimdi gelelim bebek için ne aldım? Bebek için ne aldım? Şu şekilde size göstereyim. Yine şöyle bir hurca koydum. Bebek için şöyle ilk doğduğu zaman silmek için havlu pamuk, pardon, ilk doğduğu zaman silmek için bebek temizleme pamuğundan aldım bir paket. Yine ne olur ne olmaz diye bir pakette bu Sleepy'nin ıslak havlusundan aldım. Yeni doğan ıslak havlusu. Yani ne olur ne olmaz diye koydum bunu da yine. Bu hurcumuzun içinde de battaniye, müslin penye, normal battaniye, müslin battaniye, penye battaniye, ıslak havlu, havlu pamuk ve hırka koymuşum. Şöyle anneannemiz bir hırka örmüştü. Hastane çıkışının üstüne, sonuçta kışın olacağı için üşümesin diye bir adet hırka da koydum. Hastane çıkışının üstüne giyer diye. Şöyle bir penye battaniye koydum. İki tane müslin battaniye koydum. Biri ince, biri kalın. Bunları da bu şekilde yine dediğim gibi yıkadım, ütüledim ve yerleştirdim. Bu hurcumuzun içinde de bunlar var. Size tekrardan söylüyorum. Tavsiyem bu yapmış olduğunuz hurçların içine nelerin olduğunu mutlaka yazın. Çünkü sizinle gelecek kişi o sırada bir daha aramasın. Evet, bu hurcumuzun içinde de böyle bebek malzemeleri var. Gelelim diğer malzemelere. Ben şöyle steril olsun diye şu şekilde kilitli, yani şöyle gayet pratik bir şekilde açıp kapanabilen poşetlerden aldım. Bunu da zaten yeni doğan alışverişimde tanıtmıştım. Bunun içine koymayı tercih ettim. Bunun içinde de yine 2 adet alt açma örtüsü var. Bir adet bebek için pişik kremi koydum. Bir de yaklaşık ben yanıma 10 tane bebek bezi aldım. Bunların 6 tanesini bu şekilde bu paketin içine koydum. Onun dışında bebeğe şöyle 3 paket daha yaptım. Bunların içinde ne var? Bunların içinde de şunlar var. Bir tanesinde onlu hastane çıkışımız var. Bu onlu hastane çıkışının içinde ne parçalar var? Bunu yeni doğan bebek alışverişinde tekstil videosunda zaten göstermiştim. Onları yıkadım, ütüledim ve şu şekilde onlu hastane çıkışı poşeti yaptım. Bunun da yine arkasına yazdım. Direkt hemşireye ilk olarak bunu vermeyi düşünüyorum. İçine de ekstra 2 adet bez koydum.
Bir de olur olmaz dediğim gibi evimiz çok yakın değil. O yüzden ben iki tane de beşli hastane çıkışı aldım. Onu da yine şu şekilde pakete koydum, yıkadım, ütüledim. Bunun içine de ekstra 2 adet bebek bezi koydum. Ama genel olarak 2 adet beşli, ya bir tane onlu, bir tane de beşli hastane çıkışı alabilirsiniz. Ama dediğim gibi eviniz uzaksa ya da riske atmayayım, nasılsa arabayla gidiyorum derseniz birazcık daha fazla alabilirsiniz. Ben şimdi bir de yedek olarak aldım. Bunun içinde neler var? Bunun içerisinde de bir tane beşli hastane çıkışı var. Bir de fotoğraf çekimi için kullanacağım bir alt üst şeklinde pijama takımı var. Başka ne varmış? Yedek ağız mendili var. Bir de bunun içerisine ben yedek çorap ve zıbın koydum. Uzun kollu. Dediğim gibi bu poşetimde de yedekler var. Bebek için aldığım parçalar da bu şekilde. Bunların toplu bir listesini yaptım. Onu da paylaşırım. Direkt oradan da bakıp şey yapabilirsiniz. Hastane çantanızı hazırlayabilirsiniz. Bunların dışında babamız için de bir adet terlik aldık. Orada sonuçta bize eşlik edeceği için terliğin daha rahat olabileceğini düşündük. Birkaç tane tişört aldı kendisine. Temiz, ütülenmiş tişörtlerden. Çünkü o an bebeği babasına da vereceği için üstünün kıyafetinin daha steril olmasına dikkat edin. Hatta şey de öneriliyor. Direkt babalar tıraş olup gitsin diye. <laughs> Bebeği aldığı zaman işte o kıllar yüzüne batmasın diye. Böyle bir şey de duymuştum. Dediğim gibi bizim hastane çantamızda bunlar var. Bunun dışında yanımıza aldıklarımız da var. Onlar da şu şekilde. Kapı süsü aldım. İsmi yazılı olan bir yastık aldım ama onlar şu an arabada olduğu için gösteremiyorum. Ama Instagram sayfamda var. Bir tane çikolata yaptırmıştık. Bir de balonlar aldık işte odayı süslemek için. Annem nevresim takımı aldı hem bebeğe hem bana. Yani hastanede de veriyorlar ama yine de biz içimiz rahat etmediği için kendimiz nevresim götürmeyi tercih ettik. Nevresim takımı. Hem bana hem bebeğe dediğim gibi arabamıza eklediklerimiz bunlar. Bir de puset aldık. Pusetimiz de yine arabada. Benim bir ara doğum olacak gibi oldu. O yüzden biz hepsini arabaya indirdik. Daha sonra olmayınca madem öyle arabada kalsın dedik. Sadece video çekmek için hastane çantamı yukarıya çıkardım. Ama dediğim gibi bir de puset, puset içi battaniye, puset örtüsü aldım. Onlar da arabada. Onun dışında aklınıza takılan, sormak istediğiniz bir soru olursa yorum kısmına yazabilirsiniz. Elimden geldiğince cevaplarım. Bu arada ben emzik ve biberon almadım. Çünkü benim hastaneye gittiğimdeki hemşireler, işte oradaki ebeler kesinlikle alma emzik, biberon bu tür şeyler tavsiye etmiyoruz dedi. Zaten kullandırmıyoruz da dedi. O yüzden ben onları alma ihtiyacı duymadım. Bazı hastane çantası videoları izliyorum. Anneler onları da eklemiş. Ama dediğim gibi ben eklemedim, tercih etmedim. Benim aldıklarım bu şekilde. Eğer sizlere faydalı olduysa videomu beğenirseniz çok sevinirim. Onun dışında bundan sonraki süreçte hangilerini daha çok kullandım, kullanmadım bununla ilgili de bir video çekeceğim. Videolarımı beğeniyorsanız beğen butonuna basmayı ve beni de takip ederseniz abone ol kısmına basmayı unutmayın. Şimdilik bu kadar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.